A C L Veteranlar Ligi'nde üçüncü haftaya girdik. üçüncü haftanın ilk karşılaşması Özdemir Teknik. Rakibi galibiyete hasret Nas Otomotiv. Bu hafta galip gelecekler mi merak ediyoruz. üç puan için iki takım da yarışacak. Güzel bir hava, güzel bir atmosfer var. Başarılar diliyoruz iki takıma da. Evet, üçüncü haftanın açılış karşılaşması Nas Otelleri ve Özdemir Teknik karşılaşması başladı. İki takım da galip gelemediler bu sezon. Bir beraberliği var Özdemir Teknik'in. Nas Otomotiv iki maçta iki yenilgi. Bakalım bugün şeytanın bacağını iki takımdan bir tanesi kıracak mı yoksa berabere mi bitecek? Biz de merakla bekliyoruz. Uzun top Hasan'a doğru galibiyet golünü atmıştı. Özür dilerim, beraberlik golünü atmıştı. Bir bir berabere kalınan maç Özcan Spor karşılaşmasında. Uzun taç Fehmi'ye doğru, o da golcü bir oyuncu. Özgür'den Mustafa Soyhan. Şimdi Onur baskısı var. Ömer'in aldı Ömer. Çıkarsın. Şimdi Serdar. Atak. Nas Otomotiv vuruş, top dışarıda. Ali. Şu top dışarıda. Hasan.
Getir ver şuraya.
Hasan. Hasan bir çalım Volkan'a. Hasan. Faul, serbest vuruşu kullanacak. Serbest vuruşu Mustafa Soyhan'la kullanacak. Özdemir Teknik vurdu. Evet, Mustafa'nın vuruşu barajdan döndü. Taçı kullanacak Özdemir Teknik. Mehmet de orada. Serdar'a doğru Hasan vuruş. Vuramadı daha doğrusu. Son anda kaleci. Köşe atışı. Karşılaşmanın ilk köşe atışı Özdemir Teknik Hasan'la kullanacak. Vuruş vuramadı, çok enteresan Serdar. Dönen top Kadir'e doğru, son anda Mehmet. Şifo Mehmet. Serdar. Mehmet Serdar'a doğru, top hızlı. Ali baskısı var Onur'un. Mustafa da orada. Ali'den pas Fehmi'ye. Fehmi aldı. Son anda savunma Mehmet. Top kaybı. Son anda kaleci, dönen top. Yan ağlarda. Kaleci Erkan yine yüzde yüzlük golü önledi. Gerçekten kaleci Erkan yüzde yüzlük golü önledi yine. Çok önemli bir kaleci. Çok güven veriyor. Hem Gençler Ligi'nde hem burada Veteranlar Ligi'nde gerçekten Çok önemli işler yaptı geçen haftanın da. Maçın en değerli oyuncusu seçilmişti. Bir faul daha. İkinci faulü bu Nas Otellerinin. Bıraktı Oğuz orada. Kaleye doğru. Kaleci ve top ağlara gidiyor. Çok enteresan, çok enteresan bir an. Kaleci tokatlayamadı. Büyük şanssızlık. Top ağlara gitti. Oğuz attı, bir sıfır önde Özdemir Teknik. Mustafa, o da önemli bir isim. Özdemir Teknik'te Mustafa Soyhan'dan Mehmet'e, Mehmet'ten Mustafa'ya. kırk yaş üstü turnuvada Antalya'nın ilk veteranlar turnuvasını A C L Cup farkıyla Varsak'ta düzenlemiştik ve sevgili İsmail İltemir kupayı vermişti. Şampiyon Burkay Mermer. Şimdi kırk yaş üstü turnuvada veteranlarımızı spor yaptırmak, futbol oynatmak gerçekten büyük bir gurur bizler için. Taç kullanacak Özdemir Teknik. Evet, Emre abimiz de yanımızda. Melek Emlak'ın değerli sahibi. Emre abi, nasıl gidiyor maç? bir sıfır önde. Kalecinin de çok büyük bir hatası vardı. Beklemiyordu herhalde o topu.
Beklemiyordu. Karanlıkta göremedi galiba. Durdu. Beklemiyordu.
Aydınlık aslında, çok da karanlık değil ama. <laughs>
Beklemiyordu.
Evet. Tokatlıyım derken değil mi?
Sürpriz, sürpriz şut oldu.
Aynen. Evet, sen de sahalara ne zaman dönüyorsun? Senin de iyi bir performansın vardı. Sonra bir ufak bir sakatlık geçirdin.
Biz kendimizi toplayamadık artık.
Değil mi? Aynen, seni de sahada bekliyoruz yani.
Toplayamadık biz kendimizi.
Yetenekli bir futbol yeteneğin çok.
Kendi çabamızla yeterimiz var. Çok değil de. Kendi çabamızla yetiyor.
Evet.
Kilomuza ve yaşımıza göre.
Evet. Tatlı krizlerini atlatabilirsek. <laughs> Evet, Emre abimiz tatlıyı çok seviyor. E, kim sevmez tatlıyı? Evet.
Sevmiyorum.
Aynen, sevmeyen var. İnşallah tatlı krizlere biraz ara verirsek.
Veriyoruz abi.
Aynen. Yine sahalarda Özdemir Teknik'te görecek, göreceğiz. Geçen hafta ikinci yarıda oynamıştı Emrah. Özgür'ün yerine. Ömer. Ömer'den pas Ali'ye. Ali aldı. Ali ortaladı. Çarptı top kaleci Erkan. Uzun oynadı Erkan. Hasan'a doğru geçmedi. Volkan şimdi Fehmi indirdi Ali'ye doğru Mustafa. Mustafa'dan Onur'a. Onur. Ramazan girdi araya. Şimdi Ömer. Ali. Mustafa karşısında Ali. Kadir. Arkasında Serdar var. Kadir. Geriye döndü. Ramazan. Uzun oynadı Ramazan Ali'ye doğru. Karşısında Mustafa var. Ali. Ali orta. Bir kafa. Nereye? Mustafa'ya kadar geldi top.
Taç. Top kaybı, kontratak. Şimdi Mustafa gidiyor. Mustafa. Mustafa. Mustafa sıyrıldı Volkan'dan. Şimdi Onur'a doğru top dışarıda. Top kaybı, Hasan gidiyor. Hasan bir çalım daha, Hasan pasını verse tehlike vermedi ama Hasan'da kaldı. Serbest vuruş. Ramazan yaptı. Üçüncü faul Nas Otellerinin.
Deme dursun öyle. Yani yok lan abi.
Şimdi topun başında Hasan var. İki hamlede. Mustafa'dan pas Özgür'e. Ortada. Önü boş Özgür'ün. Özgür. Mustafa'dan tek top. Hasan. Kimse vuramadı. Şimdi Ali önü boş. Ali gidiyor. Ali Oğuz var karşısında. Şut pozisyonu. Kaleci çıktı kalesinden.
Aynen öyle.
Serdar. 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 Top yan ağlarda. Mustafa vurdu savunma. Dönen top Muzaffer. Şimdi Ali. Geçerse tehlike, son anda müdahale. Taç kullanacak Nas Otelleri. Muzaffer aldı topu. Verdi Fehmi'ye. Fehmi çekti. Son anda Oğuz. Hasan'a doğru.
Çok seviyorum.
Kadir.
Özgür abi.
Onur gidiyor. Onur. Onur'dan Hasan'a. Hasan. Hasan. Dönen top son anda Ramazan. Şimdi köşe atışı kullanacak Özdemir Teknik.
Köşe atışı işaret.
İkinci korneri bu. Özdemir Teknik'in. Baktı Onur. Orta içeriye doğru. Bir kafa. Dönen top Volkan'dan Özgür'e pas oldu. Enteresan anlar. Şimdi Ali gidiyor. Fehmi boş. Fehmi'ye çok iyi pas. Fehmi kontrol etti ama top çok hızlandı bir anda. Fehmi kullanacak taçı. Şimdi Ali. Ali sol ayak. Vuruş, top dışarıda. Çok iyi vurdu. Evet, bir kişi eksik devam edecek Nas Otelleri. Kimse de yok. Yedek kulübesinde bu tip maçlarda önemli.
İlk yarıda son bir dakika. Uzun top Muzaffer'den Ali'ye. Karşısında Oğuz var. Ali aldı. Oğuz karşısında Ali. Şu ana kadar evet. Belki de Emrah Hocam değil mi? En fit oyunculardan bir tanesi. Ama otuz beş yaş kategorisinde oynuyor o da.
Olsun yine de iyi.
Kesinlikle. Şimdi Onur. Hasan top bekledi. O nereye attı? Serdar'a attı. Serdar kontrol edemedi. Oğuz kaleye doğru. Kaleci son anda kurtardı. Evet.
Özgür.
Yine aynen bir kaymak yasak. sıfır sıfır gol yok ilk yarıda. Özür dilerim, bir sıfır. Oğuz'un attığı golle bir sıfır önde Özdemir Teknik. Gerçekten Emre Hocam, e, veteranlar maçları çok kısır geçiyor. Geçen hafta da bir bir, bir sıfır. Ne düşünüyorsun bu konu?
Yaşları itibariyle, yaşları itibariyle normal ya. Bu kadar koşuya yirmi beş dakika. Bir de can kalmıyor.
Evet doğru. Kondisyon falan da tabii. İlk yarı sona erdi. İkinci yarıda tekrardan birlikte olacağız. İkinci yarı başladı. İlk yarıda bir sıfırlık üstünlüğü vardı Özdemir Teknik'in Oğuz'un attığı golle. Muzaffer Onur. Şimdi Özgür. Pası Serdar. Vuruş kaleci. Dönen top Özgür. Özgür. Özgür pasını verdi ve gol. Özgür Ferdi Onur attı. iki sıfır oldu. iki sıfır önde Özdemir Teknik. Kaleye doğru. Savunma. Şimdi Özgür. Pası Onur'a. üçe üç geldiler. Onur'dan Serdar'a doğru Ömer. Orta içeriye Serdar vuramadı. Klasik röveşatalarından Erant da bir ara onun golünü anlatmıştı. Just Level'dayken. Hatırlar Erant röveşata golünü. Serdar röveşata gollerinden bir tane. Şimdi Serdar gidiyor. Verdi Hasan'a. Hasan! Hasan, Hasan, Hasan. Yine klasik gol sevinci. Hasan, Hasan üç sıfır oldu. Galibiyete doğru adım adım gidiyor Özdemir Teknik. Gerçekten geçen sezona da, geçen dönemde de aynı kötü başlamıştı. Sonra düzeltti. Final oynadı Nas Demir Grup eski adıyla, şimdiki adıyla Nas. Bakalım yine aynı senaryo mu olacak? İlk kötü başladılar. Yine düzeltecekler mi? Şimdi Onur verdi pasını. Mustafa Soyhan bıraktı, Serdar ayağından açtı. Dönen top uzaklaştırdı Muzaffer. Şimdi Ramazan. Ramazan. Haydi Remo diyorlar. Haydi Remo diyorlar. Top dışarıda. Ramazan iyi vurdu. Top dışarıda.
Hepimizin toprağı bol olsun. Şimdi Hasan köşe atışı.
Bir sene geçti sen. on üç ay oldu.
Üçüncü korneri.
Gol geliyor Erkan abi.
Hasan ortaladı. Uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Ramazan şimdi Kadir. Bir kişi eksik. Fehmi'nin sakatlığı. Yedek de kimse yok. Bir kişi eksik devam edince iki gol üst üste yediler. Şimdi Kadir hızlandı top, Mustafa'nın müdahalesi. Şifo Mehmet. Şifo Mehmet'ten pas. Sekti top Hasan'a. Hasan. Hasan'dan pas. Serdar çıktı kalesinden. Kaleci Serdar gol pozisyonu. Serdar pas. Onur kontrol. Top ağlarda mı son anda? Gole giden topu önledi Volkan. Savunma gerçekten sıkıntılı şu anda Nas otellerinde bir kişi eksikler. Şimdi Mustafa.
Geliyor böyle. Sen Erkan abi Allah aşkına. Abi sen git gel.
Bir vuruş. Top ağlara gidiyor. Top ağlara gidiyor. Yine attı. Yine rövaşatasını attı. Just Travel'ın sahibi Serdar. Rövaşataların kralı yine rövaşatayı attı. dört sıfır oldu. Ali vurdu köşe atışı. İlk korneri bu Nas'ın. Orta içeriye kaleci Erkan elinden kaçırdı. Dönen top uzaklaştırdı Mustafa. Faul var. Endirekt serbest vuruşu kullanacak. Futbolda geri dönüşler vardır ama şöyle bir baktığım zaman Nas Otelleri Murat Boz'dan geri dönüş olsa şarkısını armağan edeceğim. Böyle giderse iyi bir takım Nas, e, Nas Otelleri geri dönebilirler. Ve evet, fitili yaktı Ramazan. Fitili yaktı Ramazan. dört bir oldu. Asist Ali'den, gol Ramazan'dan.
Çıldıra seni terk ettim. Birini aldım.
dokuz kişi devam ediyor şu anda. Nas Otelleri. Şimdi Onur. Zafer orada, Onur. Top kaybı. Serdar direkten döndü.
Avantaj şimdi.
Faul. Hakem çaldı düdüğünü. Vuruş savunma barajdan döndü. Dönen top dışarıda. Sakatlandı Serdar.
Maç berabere bak. Dört üç maç berabere. Araya atayım.
Çok süre var.
Hayır.
Şimdi Kadir. Kadir'den pas. Geriye döndüler Ömer. Ömer kaleye doğru kaleci Erkan. Şimdi Onur arkasında Zafer var. Onur gidiyor. Onur'dan Serdar'ı unuttular. Serdar kaleci çıktı, top ağlara. İnanılır gibi değil.
Bir daha geliyor.
İnanılır gibi değil. Vuramadı Serdar.
Topu yuvarlayamadı.
Muzaffer'den Ali'ye, Ali. Şimdi Ramazan Ali'ye doğru, Ali. Orta, kimse yok. Kimse yok. Atak Özdemir Teknik'ten. Onur en sağ. Hasan'a gördü. Hasan en sağda, Onur top hızlı. Volkan hiç işe girmedi. Köşe atışı kullanacak. Özdemir Teknik. Beşinci korneri. Orta. Mustafa Soyhan top dışarıda. Gol pozisyonu Ramazan ikiledi mi? Top dışarıda Ramazan.
Pire gibi koşuyor.
Top ağlara gitti.
Şu anda faul vermesi lazım. Evet, Özdemir Teknik Kalecisi Erkan'la beraberiz. Gerçekten turnuvanın, hatta ilin, bence ülkenin en yetenekli, en müthiş, en usta kalecisi Erkan. Şimdi sözü ona bırakıyoruz.
Güzel bir maç geçti. Maça iyi başladık. Zaten maçı isteyen taraftık. Rakip de iyiydi. Güzel bir skor elde ettik. Avaraj elde ettik. Bu serimiz devam edecek. Önümüzdeki maçta bu şekilde almayı.
Çok zorlanmadınız sanki bu maçta.
Evet, biraz zorlanmadık. Biraz basitti. Zaten amacımız top yapmaktı, oyun oynamaktı. Oyunumuzu beğendik. Kendimizi günden güne geliştiriyoruz. Daha da geliştireceğiz. Güzel bir maç daha ortaya koyacağız.
Gerçekten sizi çok beğenerek izliyoruz. Çekerken keyif alıyoruz. Bence futbolda birçok insan kaleci olarak sizden örnek almalı. Ben sizi gerçekten tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Saygılar.